Şuraylar var ya şuraylar. Şuraylara çok dikkat edin. Herkese selamlar. İstanbul'da bir pazartesi sabahı kanalımızda sizlerle birlikte sohbet edip bilgi paylaştığımız, trafikte sürüş yaparken deneyimlerimizi konuştuğumuz Trafik Günlükleri serisinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Buradan soldan devam ediyoruz. Sola sinyalle beraber uzunlarımı yakıyorum ki hem görünür olayım hem de diğer sürücüler de ne yapacağımı net bir şekilde bilsinler. Evet, Aralık ayı geldi. Aralık ayıyla birlikte havalar soğudu dostlar. Bu sebeple de motosiklet sürücüleri olarak biraz daha bazı konulara dikkat etmemiz gerekiyor. O konulardan bahsedeceğim. Şu anda İstanbul Bakırköy taraflarındayım ve sahil yolu üzerinden, Kennedy Caddesi üzerinden işime doğru gidiyorum. Sizlerle sohbet edip bazı konuları konuşacağım. Bazı hatırlatmalar da yapacağım. Bir de vakit kalırsa bu sürüşle alakalı birkaç başlık madde daha okumak istiyorum arkadaşlar. Özellikle son zamanlarda gördüğüm ve sizlerden gelen bazı videolarda e, üzülerek küçük kazalar diyelim. E, abi şöyle düştüm, abi böyle düştüm gibi, şu oldu gibi videolar geldiği için bunları sizle konuşmak istiyorum. Bunları da not aldım başlıklar olarak. Kış geldi, havalar soğudu dedik. Dolayısıyla hem dikkat etmemiz gereken şeyler değişti. Hem motosikletimiz için bazı hususlar var, hem de kendimiz için bazı hususlar var arkadaşlar. Onları kısaca anlatayım. Motorumuz için dikkat etmemiz gereken hususlar neler diye baktığımızda arkadaşlar, öncelikle lastik basınçlarımıza zaten dikkat ediyorduk ama motosikletiniz isterse otoparkta olsun, öyle dahi olsa lastik basınç değişimlerinin süresi azaldı. Örneğin iki haftada bir, ayda bir lastik basınçlarınızı kontrol ediyorsanız bu süreyi haftada bire düşürmenizi tavsiye ediyorum. Bir de arkadaşlar akü, eğer aküleriniz zayıf ise kışın zayıf aküler sizi yarı yolda bırakabilir. Sabah geldiniz, kontağı açtınız, marş basıyorsunuz, yok. Bu sebeple akülerinizin sağlıklı olduğunu kontrol edin. Honda Forza iki yüz elli motosikletimizde çalışıyor esnadayken bakın burada voltaj var, görüyor musunuz? Şu anda voltmetrede görünen rakam on dört volt. Zaman zaman on dört nokta bir ve on dört nokta iki gibi rakamlar oluyor. Bu çalıştırma anında da on ikilere, on bir nokta sekiz, on bir nokta dokuz gibi değerlere düşebiliyor. Şöyle bir not söyleyeyim. on bir buçuğun altında olan voltlarda motosikletiniz ilk marş alırken, sadece Forza için değil bu arada, alternatörden çalışıyor şu anda birçok motosiklet. O motosikletin, e, çalışması güç olacaktır. Eğer öyle bir durum varsa akünüzü değiştirmeyi ihmal etmeyin. Bilginiz olsun, yolda kalırsınız.
Üçüncü olarak dostlar, zincirli motosiklet kullanan arkadaşlar zincir bakımlarına kış aylarında daha çok dikkat etsinler. Yağmur, çamur, toz arttı değil mi? Bu sebeple de zincirin ömrü motosikletin ömrü için sadece zincir bakımı deyip geçmeyin. Zincir o ön ve arka dişlileri de ne yapıyor? Bakımları ihmal edilirse oradaki yapıyı bozuyor. Oradaki o-ringleri bozuyor. İç kısımdaki zincir kısmına da o dişleri tıraşlıyor. Bu sebeple zincir bakımına dikkat edin. Bak ben sağ, sağ sinyal verdim. Adam arkadan sinyalsiz hop benden önce çıkmaya çalışıyor. Bir taksi şoförü, şaşırmıyorum. Şimdi zincir bakımı da dedik. üç. Dördüncü olarak dostlar antifriz soğutma suyu. Tamam, İstanbul'dayız. Şu anda hava on iki derece. Bizim burada dört derecenin altına çok düşmez. Geçen seneye baktım böyle bir Şubat ayında biraz böyle bir kar yağmış. Ama e, antifriz de yine motosikletin sağlıklı çalışması için gerekli olan elzem sıvılardan biri. Bu sebeple sıvı kontrollerinizi yaparken antifriz suyunu da ihmal etmeyin. Bakın e, eksik olunca e, işte abi su koyayım diyenler oluyor. Hayır, motora saf su haricinde su konulmadığı gibi önerimiz de nedir? Kullanıma hazır motor soğutma sularını, antifrizleri kullanmaktır. Bununla alakalı detaylı ve net bilgiye ulaşmak istiyorsanız da motosikletlerinizin kullanım kitapçıklarını indirin abi. Yani yanlış anlamayın, çok zor değil. Ee, bazen e, yani zorla dosyayı bulup gönderiyorum. Yani bak bunu okur musun diye arkadaşlarıma iletmek durumunda kalıyorum. Kullanım kitapçıklarınızı okuyun derim. Çok zor değil. Evet, beşinci olarak dostlar lastiklerin ısınması yine kış aylarında sabah otoparktan çıkıyorken, bakın bu hafta bir tane video geldi. Daha yeni otoparktan çıkacak, motosikletin çalıştıralı bir dakika olmuş. Otoparktan çıkarken arkadaşım kaymış, düşmüş. Bu yolda da aynı şekilde. Şimdi lastik sertleşince o hamur yapısının tutuşu azalıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Böyle yani bir silgi düşünün. Silgi silme görevini yapacak. Sürtünme görevini yapacak. Onu yapmıyor da sertleştiği için ne oluyor? Doku biraz daha böyle kaygan bir halde oluyor. Sert bir yapıda. Şu anda da hepimizin, bakın önümdeki arkadaşlarımın da öyle olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü daha üzerlerinde yağmur dahi yok. Islanmamış bile lastik. Yani buraya yazın girdiğin gibi, bu viraja yazın girdiğin gibi şu anda giremezsin. Yani e, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O yüzden ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Bir de arkadaşlar ya bu hafta hakikaten e, kabul günü müydü neydi bilmiyorum. Bir arkadaşım da yine motosiklet marka önemli değil. Abi A B S var, çekiş kontrolü de hiç kapatmam, kaydım düştüm yazıyor. Abi A B S var diye, traction control, çekiş kontrolünüz var diye düşmezsiniz diye bir şey yok. Ben bu sebeple ne diyordum? Honda bugün hala Eğitim günlerinde Honda C B yüz yirmi beş F gibi mekanik, hatta arka freninde A B S, ön freninde A B S fren olmayan motosikletler üzerinden ilk eğitimlerini veriyor. Ve bunu da bilinçli olarak yapıyor. Çünkü frenlemeyi, dozajlamayı öğrenmek istiyorsanız A B S ve çekiş kontrolü dahi olmadan, kapalı alan eğitimlerini kastederek anlatıyorum. O yollarda alışmak, sürmek, öğrenmek, bilmek en güzeli ve daha sonra büyük motosikletlere, artık şimdiki büyük motorlarda, büyük kaliteli motosikletlerde yani on tane teknoloji var arkadaşlar güvenlikle alakalı en az. Onlara güvenip de sürüş yapılmaz. Arkadaşıma çok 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 geçmiş olsun. O arkadaşımın düşmesindeki muhtemel sebep konuştuğumuzda da ne olduğunu gördük biliyor musunuz? Henüz evinden çıkalı iki üç kilometre olmuştu. Bununla alakalı şöyle bir anekdot paylaşayım. Motosiklet kazalarının, trafik kazalarının birçoğu arkadaşlar ya ilk hareket konumundan çıkıyorken ya da son varış noktası olan işte evine, dükkanına yaklaştığı anlarda daha çok oluyormuş. Oransal olarak böyle bir bilgi var. İşte onun sebeplerinden biri de biz motosiklet sürücüleri için söyleyecek olursak lastik ve henüz daha yola adapte olamamış olan sürücü oluyor arkadaşlar. Şimdi bunlar motorumuz için dikkat etmemiz gereken, kışın özellikle daha artık dikkat etmemiz gereken konulardı, bahislerdi. Peki kendimiz için neler var diye baktığımızda ilk olarak ısı yalıtımı dostlar. Şimdi İstanbul'da artık motosiklet sürücülerinin sayısı da arttı. Adam Beylikdüzü'nden Yenikapı'ya, işte Kapalı Çarşı'ya kadar sürüş yapıyor. Bu arada arkadaşlar patronlar dahi motosiklet kullanmaya başladı biliyor musunuz? Hani ben söylüyordum ya abi, adamlar, patronlar burnundan kıl aldırmıyor. Koca koca jiplerle şehir içinde yirmi litre tüketim yapan jiplerle şehir içinde trafikte tek sürücü olarak sürüşler yapıyor diye. Geçenlerde yine bir baktım ki kendisi de kuyumcu. Bir baktım ki Mehmet A D V üç yüz elli aldım, çok güzelmiş ya, işte biz hamallık yapıyormuşuz diye fotoğraf paylaştı benimle. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Motosiklet kullanımının faydasını, güzelliğini artık herkesin, her kesimden insanların da motosiklet kullanmaya başladığını, rağbet gösterdiğini göstermekte. Gel gelelim işte o abiler, o arkadaşlar ilk defa motosiklet kullanıyorlarsa bu konuda deneyimsiz olabilirler. Isı yalıtımına dikkat, ekipmanlara dikkat. Sürüşte her zaman diyorum, sürüşte konforunuz azalıyorsa arkadaşlar o yolculuk güzel geçmez, o yolculuk bitmez. Motosiklette konfor nedir? Güvenliktir. İkinci maddeye geldiğimizde ise ikinci madde yine çok önemli arkadaşlar. Eldiven seçimi. Şimdi motosikletlerimizde burada bir kauçuk elciğimiz var ve burada metal fren maneti, debriyaj manetimiz var değil mi? Arkadaşlar eldivenlerin yapısı öyle olsun ki sizin eliniz buraya böyle tam da yapışmayacak, Hiç tutuş olmadığı gibi bir anda olmayacak. Hem de sizi soğuktan koruyacak. Kışın özellikle arkadaşlar bu manetler demir olduğu için, şimdi bak ben burada frenleme yaparken dozajlamayla beraber eldiven üzerinde parmaklarım ne oluyor? Kayıyor. Değil mi? Öyle eldivenler var ki arkadaşlar oraya yapışıyor böyle. Ondan sonra senin hem gaz kontrolünü etkiliyor. Manette de aynı hissiyat oluyor. Bak görüyor musun? Benim elim şu anda burada güzel hareket edebiliyor. Yani ne oluyor? Tutuş kontrolümü azaltmıyor. Bu sebeple eldiven önemli. üç. Kışın özellikle arkadaşlar hem görünür olacağız hem de görüşümüz açık olacak. Bak ben bugün onu anlatacağım zaman kalırsa. Dün sabah yağmurlu bir pazar sabahı çok güzel bir yolculuk yaptım da geldim her yer çamurdu. Hemen bu sabah ne yaptım? Ön tur camımı hemen temizleyici sprey ve mendilimle daha sonra kurulamak suretiyle ne yaptım? Sildim. Abi görüşünüz açık olacak motosiklet sürüyorken, bilginiz olsun. Özellikle diğer otomobil sürücülerin de kış aylarında görüşlerinin yağmur, çamur, sis ve otomobillerinin iç kısımdaki klimatikleri kullanmayı bilmeyen sürücülerde görürsünüz. İçerisi buğulanmış, adam önünü zor görüyor. Bu tarz durumlar olduğunu bilmek ve ona göre temkinli olmak gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü olarak yorgunluk ve dikkat. Bakın şimdi İstanbul'da Aralık ayı ile beraber saat sekizi üç geçe mi ne gün aydınlanmaya başlıyor. Bu ne demek? İnsan gün aydınlanmadan yola, trafiğe çıktığında arkadaşlar hala uyku halinde olabilir, yorgun olabilir, yorgun kalkabilir. Bu sebeple tüm sürücülerin yorgun olduğunun ihtimalini unutmayın dostlar. Dedikten sonra hemen ben bir duyuru yapacağım. Çünkü çok fazla bir yolum kalmadı. Bu videoyu ben Cuma günü on iki Aralık Cuma günü paylaşıyor olacağım. Trafik Günlükleri beş olarak ve siz bu videoyu izlediğiniz anda Instagram hesabımda daha çekilişin bitmesinde Cuma, Cumartesi, Pazar üç gün oluyor. Çok güzel kaliteli bir kask veriyorum inşallah. Givi'nin elli X modelini veriyorum. L B'den kaliteli full face bir kask veriyorum. E C yirmi iki sıfır altı güvenilirlik sertifikasına sahip kaliteli bir kask çekilişte hediye edeceğim. Sizler de lütfen çekilişe katılmayı unutmayın. Pazar günü de sonuçları açıklıyor olacağım. Buradan Givi Türkiye Distribütörü Özen Motor'a tekrardan teşekkür ediyorum. Birinci duyurum da buydu. Şimdi bir de arkadaşlar ben markalara bir duyuruda bulunuyorum. Bu ay içerisinde tarafıma gönderilecek olan ne kadar hediye varsa ben bunların hepsini kıymetli takipçilerime çekiliş yapmak suretiyle hediye edeceğim. Bilgileri olsun. Bunu da söyledik. Heh, şunu söyleyeyim. Şimdi o düşen arkadaşlar vesaire vesaire. Arkadaşlar ben başlık olarak şöyle yazdım da.
Aslında hepsinin sonucu nereye varıyor biliyor musunuz? Temkinli sürüşe varıyor. Bak geçen günlerde burayla alakalı bir post atmıştım ve burada ne oluyordu? İşte su birikintisi oluyordu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yol bakım ve e, altyapı çalışmalarını e, denetleyen kurum gelmiş. Burada bu araçla buradaki suyu ne yapıyor? Çekiyor, birikintiyi çekiyor. Çünkü buradaki rogar bu suyu çekmeye yetmiyormuş arkadaşlar. Bu arada bu Çapa'nın hemen alt tarafındaki bağlantı ayrım yolu. Buradan Yedikule Cerrahpaşa tarafına çıkılıyor. Burada düşen arkadaşım olmuş arkadaşlar. Hakikaten e, çok e, üzüldüm, üzgünüm. E, o paylaşımım için kendisi teşekkür etti ama e, yani bu sürekli temkinli ve dikkatli olmak durumundayız. Bak şimdi hastane bölgesi. Burada iki tane yaya geçidi var. Eskiden yaya geçidi buradaydı. Bunu kaldırdılar, ileri aldılar. Ama hala burada, bak burada ve burada yaya geçidinde çıkışlar oluyor. Üst geçidi de kullanan yok. Yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir metro çıkışı olsa göreceksiniz. Yani bir iki tek tük kullanan oluyor. Asansör var, üst geçit var ama kullanılmıyor. Çünkü neden? Burası İstanbul ve herkesin acelesi var. Şimdi trafik günlüklerine de uygun ama beni işte dedim ya, bu düşen arkadaşların etkisiyle beraber onların sebepleriyle beraber başlıkları yazdım arkadaşlar. Bir, kışın trafikte görünür olmak. Abi adam sağa sola dönerken sizi görmez. Bak, otomobillerin camlarında film var. Biz gibi değiller. Ya biz açık alanda olduğumuz için, kapalı bir kabin araç sürmediğimiz için biz zannediyoruz ki onlar da bizi görüyor. Görmüyor abi, görmüyor. Ve şunu söyleyeyim, kimse sizi görmüyor gibi motosiklet kullanın. Cidden. O sebeple kışın trafikte görünür olmak önemli. İki, sürücülerin hatalı davranışları aslında yine aynı yere varıyor. Ya adam burada sağa dönecektir, tamam, otoparka giriş yapacaktır. Sen düz gidecek zannedersin sinyal vermediği için. Bu olur. Kimseye kızmayın. Tamam kızıyoruz ama trafikte kızmayın. Bunlar olur. Biz bunlara dikkat edeceğiz. Üç. Islak zemin. Abi kışın yağmur da yağmasa bak ben ne yapıyorum? Yağmurluğuma kadar giyiyorum. Niye? Üstüm başım çamur oluyor. Diğer araçlardan şey geliyor, değil mi? Çamur geliyor. Bir bu sebeple bu ıslak zeminin farkında olun. Yani giyinin, ekipmanları ihmal etmeyin. Bir de yerler hep ıslak, hep soğuk. Bu sebeple frenleme mesafemizin uzadığının farkında olacağız. dört. Şerit değiştirmelerde arkadaşlar ve takip mesafelerine uyma noktasında bir kademe daha dikkatli olacağız. Yine frenleme ile alakalı aslında bu. beş. Sabah trafiği psikolojisi. Arkadaşlar bak ben e, bir hastane yolu üzerinde bir işe gidiyorum. Buradaki insanların hem e, mental olarak da yorgun olabilirler hem de psikoloji olarak da biraz daha canları sıkkın olabilir. Değil mi? Ve burayı genelde birçoğu bilmiyor. Bak şimdi öndeki adam, diğer arkadaş sinyal vermedi. Bu adam nereye gireceğini, ne yapacağını bilmiyor. İnsanların sabah psikolojisini bilemiyoruz. Ya bu adam şimdi sağ sinyal vermedi diyor. Daha kornaya asılıp geçmek falan. Yapmayın abi, yapmayın. Tamam, öğrenmemiz gereken çok şey var ama eksiklerimiz var diye de bu şekilde trafikte sürüşler yapmayacağız. Böyle cıbıl elle de kışın Gidonu tutmayacağız. Ekipmanlarımıza dikkat edeceğiz. Son olarak arkadaşlar, yol seçimleri kışın yine trafikte A noktasından B noktasına gidiyorken böyle evden çıkmadan bir düşünün. Hangi yol daha güvenli, hangi yol daha bozuk değil? Biz motosiklet sürücüleri için özellikle bu geçerli. Bozuk olmayan, daha güvenli olan, daha güzel olan yolu tercih etmenizde fayda var. Yani abi orası kısaydı, burası kısaydı, şuradan şöyle geçtim, buradan öyle gittim. Hani ben daha ismini söylemeyeceğim. Dönülmezden dönmeler, yaya geçidinden geçmeler, trafik ışıklarında yayayla beraber devam etmeler. Ondan sonra kısa bir mesafede olsa ters yöne girmeler gibi hareketlerden de kaçınalım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim bu trafik günlükleri beşe gelene kadar böyle notlarım arasında bunlar vardı. Bunları sizlerle paylaştığım için şu anda mutluyum. Umuyorum bu videoda izleyecek olan arkadaşlara faydalı olur. Hem de hepimize birer hatırlatma olur diyelim. Bunları da söyledikten sonra şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Hem pazar günü yaptığım sürüşle alakalı söyleyecektim. Pazar günü çok güzel bir yeni konsepte, İstanbul ve tarih temalı yeni bir konsepte başladım. Video yarım kaldı arkadaşlar. Çok güzel bir e, konseptle video başlatıyorum inşallah diyelim. Bunları da söyledikten sonra beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese keyifli, güvenli sürüşler diliyorum. Özellikle büyük şehirlerde sürüş yapan arkadaşlar, kış aylarında da sürüş yapan arkadaşlar, motosikletini kışlamayan arkadaşlar, lütfen, lütfen, lütfen biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olarak sürüşler yapalım. Herkese keyifli, güvenli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.